Cenaze bu bölümde de nasıl defnedilir ona bakacağız. Şimdi insanların omuzundayken tabut, cenaze mezarlığa varılınca tabut omuzlardan inmeden oturmak mekruh. Ve e, kabristanın eğer mümkünse, uygunsa kıble tarafına tabut indirilir. Tabut indikten sonra bu sefer e, ayakta durmak mekruhtur. İşi olmayan oturması daha güzeldir, makbuldür. Tabutu omuzlardan inmeden oturmak mekruh, indikten sonra da dayanmak mekruh. Faziletli olan yönü budur yani. Kabristanın malumunuz üzere e, boyu bir adam boyu olmalı. Ve kabristanın eğer mümkünse yine e, toprakları yumuşak değilse içine lahit yapılması sünnet. Lahit malumunuz üzere kıble istikametinde bir miktar içeri doğru oyuk, oymak ve e, cenazeyi, merhumu e, kıble istikametine önü gelecek şekilde o lahide doğru yatırdığımız zaman adeta o lahidin içerisinde e, yarısı hemen hemen o lahidin içine girmesi manasında. Ve eğer e, cenaze kadınsa o cenazenin mahremleri tarafından kabristana inilmesi, indirilmesi güzel. Çünkü kadının, insanın sağı hayattayken nasılsa öldükten sonra da aynı hükümler geçerli. Mahrem, mahrem olanları tarafından kabristana indirilmesi e, güzel olanı. Hatta gerekirse ka, e, kadın olan bir cenazenin üzerine bir battaniye veya herhangi bir bez çekilerek öyle indirilmesi müstehap. Ve <clears throat> kabristana indirildikten sonra e, önü kıbleye gelecek şekilde İslam inancı her zaman Allah'ımızın yaşarken bir kişi namaz kıldığı takdirde kıble istikametine dönüyorsa Allah'ımızın emri olarak fevelli vecheke şadral mescidil haram ayet-i kerimesi gereğince kıblede de önünün istikamete, e, istikametinin kıble istikametine olması gerekir. Ve e, Bunun böyle kalması için gerekli şartlar uygulanır. Yani arkasına e, biraz toprak verilerek onu tam bir o kıble istikametinden şaşmaması, devrilmemesi için e, uygun şekilde zemine yerleştirilir. Yerleştirdikten sonra e, tabi bu e, şeylerinin, e, kefeninin o bağları çözülmesi de güzeldir. Ha, çözülmese bir sakıncası var mıdır? Yoktur. Sonra e, mümkünse e, işte tahtalarla arkasından e, bezenir ve onun üzerine de hasır genelde gerilir ve akabinde de e, toprak verilmeye başlanır. Artık yavaş yavaş ayrılma vakti gelmiş, insanlardan e, tamamen ayrılma zamanı yaklaştığı için insanlar son, son görevini yapmak için üzerine toprak vermeye başlarlar. Toprak verirken herkesin üçer avuç toprak atması müstehaptır, sünnettir ve çok faziletlidir. Oraya giden herkesin üç avuç en azından toprak atması iyidir. Ee, birinci eline toprak atıp atarken Taha suresinin hani elli beşinci ayet-i kerimesinde var ya, buyuruyor Rabbimiz Bismillahirrahmanirrahim. Minha halaknakum ve fiha nu'idukum ve minha nukhrijukum taratan uhra. Bir avuç toprak atarken veya kürek fark etmez. Minha halaknakum, bir toprak atarken bu ayet-i kerimeyi okumak, yani sizi topraktan yarattım. Ve fiha nu'idukum, yine sizi toprağa çevirdim. Toprağa döndünüz bak. Topraktan yaratılmıştın ama tekrar ne oldun? Toprak olacaksın. Ve minha nuhricukum taratan uhra. Ve üçüncü toprağa atarken de bu bölümünü, yani sizi tekrar topraktan çıkaracağım diyerek bu üç avuç veya üç kürek toprak atması ve bu ayetleri okuması güzeldir. Ve neticede değerli kardeşlerim, cenazenin üzerine toprak atılarak artık dünya ile tamamen ilişkisi kesilir ve kabristanın e, böyle deve hörgücü gibi olarak yükseltilmesi, toprağın yükseltilmesi yine sünnettir. E, kabristandan çıkan toprağın hepsinin üzerine atılması. Tabi atılırken insan yine saygıya layık, usulüne uygun olarak e, taşların, çakılların daha kabalarının böyle atılmaması uygun. E, çünkü o da insandı, bizden birisiydi. E, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hani e, Mesajında görüyoruz kabristanın e, güzel olacağını. E, önemli olan tabii ki amelidir ama e, güzel olması uygundur her hususta, her işimizde. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en son oğlu İbrahim Aleyhisselam da vefat edince e, işte kabristanın içi lahidi ayır hazırlandı. E, tam indirecekleri esnada oğlu İbrahim'i e, Peygamber Efendimiz kabristanın içinde böyle küçük tümsek gördü ve durun dedi, orayı da düzeltin iyice bir ve o zeminini iyice düzelttiler, dümdüz hale getirdiler. Ondan sonra defnettikten sonra sahabeler sordular. Ey Allah'ın Resulü, o kabristanın içerisindeki o hafif bir bozukluk, tümsek, bunun cenazeye bir sakıncası mı var? Veya dinimiz açısından bir problemli mi? O da yok dedi, hayır. Gaye işinizi düzgün yapın. Mezarı bile, kabristanı bile düzgün yapmak, güzel yapmak adaptandır. Efendimiz öyle tavsiye ediyor. Dolayısıyla artık bu dünyadan e, o kişi geldi, Nuh aleyhisselam misali bir kapıdan girdi, bir kapıdan çıkıp gitti ve ahiret alemine ayak bastı. Ondan sonra Rabbimiz yardımcısı olsun o kişinin. Cümlemizin yardımcısı olsun.